İnsanları dinden soğutmayın. Dinin etrafına o kadar gereksiz kural örüldü ki insanlar korkuyor, yoruluyor, zorlanıyor ve dinden soğuyor. Mesela derler ki gusül alırken iğne ucu kadar kuru yer kalırsa guslün kabul olmaz. Veya elin onun eline değdi, abdestin bozuldu. Bir yerin kanadı, abdestin bozuldu. Kadınlar ikinci sınıftır, erkekler kadınlardan üstündür. Bakalım Kur'an ne diyor? Gusül için sadece yıkanın der. Abdestin bozulması da Kur'an'a göre sadece tuvalet ihtiyacını gidermekle olur. Başka detay yok. Eğer bozulan başka faktörler olsaydı Allah bunu bildirirdi, öyle değil mi? Demek ki bu ek kurallar insanların ya da geleneklerin ürünü. Kadın meselesine gelince Kur'an'da çok açıkça söylüyor Allahu Teala. Üstünlük yalnızca takva iledir. Kadın da erkek de eşittir. Sadece farklı görevleri veya farklı özellikleri vardır. Bir de sağ sol meselesi var. Sağ elle ye, sağ ayakla gir. Sanki sol taraf Allah tarafından yaratılmamış. Oysa sağ elle vuran, sağ elle çalan, sağ elle günah işleyen hiçbir kimse hesaba çekilmiyor. En yaygın olanı sünnetler olmadan olmaz. Hayır, öyle bir şey yok. Allah'ın sünneti Kur'an'dır. Allah'ın dini Kur'an'dadır ve Allah'ın hadisi de Kur'an'dır, Kur'an'dadır. Önce Kur'an'ı oku, sonra gelenekleri sorgula. Çünkü bugün durum farklı. Bugün bilgi çağında yaşıyoruz. İstediğimiz her şeye, her yerde ulaşabiliyoruz. Kur'an'ı kendi dilinde açarsın. Mealler seni tatmin etmezse Arapçasını alıp kelime kelime araştırırsın. Bugün öyle araçlar ve programlar var ki hangi kelime kaç kere geçiyor, hangi bağlamlarda kullanılıyor, köklerin hangi anlamda geçtiğini bulabiliyorsun. Hepsini analiz edebiliyorsun. Meal nedir? Mufassal yorumlar ne diyor? Kelime frekansları ne anlatıyor? Bunların hepsini ortaya çıkarabilirsin. Yalnız sen tek başına. Sadece biraz zaman ve akıl yatırman gerekiyor. Din insanı yoran bir yük değil, huzura götüren bir yoldur ve öyle kalmalı. Hurafeler, abartılar ve anlamsız kurallar yüzünden insanların kalpleri kırılmaz. Kur'an'ı aç, kendi dilinde oku, araştır ve aklet. Çünkü Allah'ın dini yalnızca Kur'an'dadır. Ne olur dinden soğutmayın. Selametle.